Gel.
Hünkârım,
Bahar Hatun Amasya'ya varmış.
çok şükür sağ salim varmış.
Bilirsin bu sarayda her şey ya törelidir ya da sıralı. Töredir şehzade sancağa çıkar, sıradır validesi peşinden gider.
Mustafa'm da sorup durur benim vaktim ne vakit gelir validem diye.
Aslan oğlum. Lakin her şey vakti zamanında olur. Tıpkı başhasekilik gibi.
Ama Bahar Hatun,
Gayrı yeri Amasya'dır. Ne vakit gelir, gelince ne kadar kalır bilinmez. O sebepten bundan gayrı işli işle sen alakadar ol.
emredersiniz hünkârım.
Ala. İlk vazifen de harem hazinesidir. Ha, harem hazinesi de geçmemeli. Cümle vakfiyelerimizin ödemesi de, cariyelerimizin ailelerinin geçimi de buradan karşılanır. En ufak bir sapma kıvılcımı ateşe çevirir bilesin.